Oğlumu almaya gideyim ben ya.
Bakayım bir de seninkine bakabilir miyiz? Bak bu kızın yaptığı güzel.
Kıyaslanmak istiyorum ya. Bir Alican yapmış tabağı.
Bakayım.
Allah güzel.
Kahvaltı budur.
Aynen.
Has kahvaltı. Hadi inşallah.
Ben de bir şey hazırlayamadım ama.
Hadi sen de yap bugün bir şey.
Yarına.
Yeni çocuk gelmedi.
Ben oğlumu görmeye gideceğim.
Yeni kim gelecek gerçi?
Merve şuradan kahvaltıyla inse şaşırır mısın?
Şaşırır.
Ama teori teori attık ortaya.
Ama
Ama teori atıyoruz ortaya.
Ama işte bak
hiç teori atamadığını düşün.
Yani ona.
Bu
sürpriz odur zaten.
Bir şey değil mi? Kahvaltıyla inse yani geçenki sözlerime nazaran yapmış muhtemelen derim yani.
Ha, dediğimiz oldu.
Merhaba.
Bak, o da Hadi Hadi.
pijamalarını giymiş. şık olmuş ya.
Kalk, kalk, kalk.
Ha ama yumurtanın içinde mısır tadı alıyorsan o zaman...
Ama onun koltuğa uzanıyor olması lazım. Çıkıp bir daha geri gireyim mi?
Aslında uzanıyordu.
Hadi beyler bize müsaade.
Şaka yapıyor bana.
Hadi gelin şeye.
Bahçeye çıksın.
Günaydın.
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 Ben şöyle yatayım ben.
Ya bir şey soracağım. Yatıyormuş gibi yap bari ya.
Yatıyormuş gibi.
Ne yani bu?
Pijamayla gitmiş.
Çok değişik değil mi yani? Bu yüzden mi havadaydı yani?
Kafasına ne koymuş?
Yatağını diyor. Yatağını nereden bulacaksın?
Yemeğimde gelirken biraz suikaste uğradı.
Neden?
Arkadaşlar sağ olsun kıskandılar. Arkadaşlar demeyeyim, Tuğçe kıskandı özellikle. Anaokulu çocuğu gibi yapmışım. Ama ben böyle şeyler seviyorum. Bilmiyorum sen böyle şeyler sever misin ama önem vermeyi seviyorum.
Ya. Hayır,
bir şey soracağım bu arada. Yok burası bizim bahçeye çıksak burada mı oturalım? Onu oraya geçti ama.
Yok, burada Sorun değil.
tamam o zaman şöyle yapayım. Bilmiyorum herhalde kahvaltı etmişsindir. Biraz dedim yeri aç, yeri tok olursan daha iyi. Belki beğenmezsen en azından aç kalma ilk günden diye.
Çatal bıçak.
Sosisleri de pişirmemiş yalnız. Abi bu mu komik? Bunun havasında mıydı giderken yani? Bu mu değişik bir fikir?
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Pijama giymesindeki amaç ne? Kahvaltıyı normal götüremiyor mu?
Yatağına getirecektim diyor. Yatağını nereden bulacaksın sen adamı götüreceksin sabah kahvaltısını adamın yatağına. Hasbinallah ve
Pijama ne alaka ya?
Yaratıcı sürpriz bu muymuş? Allah aşkına o.
Yaşını küçük göstermeye çalışıyor. Bakın böyle de küçüğüm.
Oo. Evimde gibi hissettim kendimi bir an.
Gerçekten.
Vallahi bak.
Ay süper ya.
Ama benim evimde
onu hissettirebilmek istedim ama dedim ya zaten kızların çenesi.
<clears throat> Benim evimde önüme kahvaltı böyle gelmez. Ben zaten şey değilim yani. O bezlerde bir insan değilim yani.
Sen bir de kendin yaptığın için zaten en iyisini kimse sana getirmiyordur bence.
kendim Hazırlamayı tercih ederim. Ya kimseye zahmet vermem yani.
Ya zahmet değil de benim korkularım farklı.
Neden?
Beğendirememe korkusu. Sen şimdi en güzellerini yaptığın için. Bir de düşünsene o psikolojide. Zaten daha tam olarak hani mutfağa alışıp her şeyin yerini öğrenemedim. O arada evde zaten bir atmosfer, gergin böyle hava var.
Kaç şeker atıyorsun?
Şekersiz alayım ya sana zahmet.
Tamam.
O gerginlikte bu kadarcık çıkarmaya çalıştım ama çok dalga geçtiler Akın ya. Hatta Aycan dişlerini döktü adamımın. <laughs> Zeytinlerini yedi.
Önemli değil ya. Al
Sen ne yapıyorsun? Ha, Gözde de geldi. Gözde ile şimdi güzel yemeklerimiz kapışacak.
Hayırdır, bugün kahvaltı günü mü ya?
Merveciğim ya, o işler öyle iki dilim ekmek bir tane zeytinle olmaz ya.
Olmuyor, Evet, yani,
Allah Allah.
Bakabilir miyim ona?
Bir kahvaltı var.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir kahvaltı var.
Wow.
Evet, gözleme.
Afiyet olsun.
Ne, mı?
Gerçekten afiyet olsun.
Wow.
Daha iki dilim değil 40 fırın ekmek yemen lazım canım.
Yok canım benim hiç fırın ekmek yememe gerek yok. Benim ruhum çocuk olduğu için ben öyle dümdüz gözlemeyi hamur açıp getirmeyi sevmiyorum.
Berker.
En sevdiğin ıspanaklı gözleme. O kahvaltı öyle olmaz, böyle olur.
Bir tanesi gözleme
Gel canım.
Ya sen bana mı yaptın?
Berker'e.
Bana yaptıysan bana yap.
Konuş konuş.
İnsanlarla tartışma. Sen ciddi misin ya?
Onur.
Nerede amca?
Kızlar evi ne abi? Ne yapacağız? Bekar bekar orada mı oturacağız? Bu arada beyaz peynir çok yemiyorum, haberin olsun.
Gerçekten. Neden?
Sevmem.
Sever misin? Kaşar peyniri mi seviyorsun?
Hı hı. Benden bir şey istersen eğer veya bir şey beklersin, bir şey istersin. Bu hepimiz doğal hakkımız. Mesela bana gel direkt söyle.
Ben bazen söyleyemiyorum ama işte.
sen Farkındayım, sen
sinirlenince orada da sen lütfen beni tamamla, olur mu?
Zaten ona uğraşıyoruz şu anda. Zaten o birbirimizi o noktalarımıza tamamladığımız anda zaten bir ilişkiye başlayacağız.
Ama sen beni anlayabiliyorsun o yüzden.
Anlayabiliyorum, evet. Yavaş yavaş daha da iyi anlamaya başlıyorum ve mesela yaptığın şeyler bazen hoşuma gidiyor. Bazen hoşuma gitmeyen şeyler de var mesela. Demin yaptığın hoş hoşuma gitmedi mesela.
Ay yaparım, o ne öyle ya? İki zeytin.
Ama o onların ilişkisi.
Hayır, ben sadece gösterdim yani.
Yani sen şimdi o zaman,
böyle bir kahvaltı da olabilir. Fikriniz olsun dedim. Herhangi bir şey söylemedim.
O zaman buradan ne çıkar biliyor musun? Buradan Gözdeciğim. Ben sizden iyi yaptım.
Hayır.
O zaman Bu benim için yapılmış Olmaz.
Akın öyle seviyor olabilir. gösterdim.
Bu gösteriş için yapılmış olur.
Ben bunu senin için yaptım. Hiç gösterişle alakası yok. Zaten sabahtan beri bunu yapıyorum. O kendisi ağzıyla burnuyla çok oynadı. Öyle sever böyle sever diye. Ben de tahminimce hiçbir erkek yani öyle tek zeytin iki tane ekmek seveceğini düşünmediğim için. Öyle bir söyledim sadece. Onlar da zaten.
<laughs>
Yok bak o da öyle seviyormuş.
Sana şu an yaptığın normal gelmiş olabilir. Bana göre üzücü bir olay. Ben şu anda üzüldüm yani, anladın mı? Çünkü diğer olaydaki gibi şu anda benim hani daha mutlu olmam gerekirken sen ona ne anlamda demiş olursan ol, wow demem beni şu anda kırdı ve hevesimi kaçırdı yani.
Sana adım atmakla alakalı.
Bence sen suç bastılık yapıyorsun şu an ya.
Ya da sen, ben suç bastırmaya falan çalışmıyorum. Ya da sen...
Sadece bir yerden tutturdum ve hala ısrarla üstüme gelmeye çalışıyorsun ama çok yanlış bir kapıdasın yani.
Hayır, hiçbir yerden falan tutturdum yok. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Ya da sen ilişkilerinde...
Bence pişman olacağın cümleler kurma.
Hayır, hiç pişman olacağım cümleler kurmuyorum. Ben sana saygısızlık yapmıyorum, hakaret etmiyorum. Niye pişman olayım yani? Ya da sen ilişkilerinde böyle bir adamsan özür dilerim.
Ben sana söyleyeyim.
Belki de ben seni çok iyi tanıyamadan, izleyemeden...
Sen benimle ne yaşadın ki benim ilişkilerimde nasıl bir adam olduğumu biliyorsun Merveciğim ya.
İşte söylüyorum, bu daha benim için ilk görüşmede bile benim karşımdaki bir erkek bana bu hareketi yapsa...
Ha? Hangi hareket Merve?
Ben işte söylediğim az önceki olay göz, yani benim yumurtamın üstüne gözlerini gözlemesi de wow demen yani.
Hangi hareket? Ne hareketi? Peki ondan önceki cümlemi hatırlıyor musun?
Benim için önemli bir şey.
Ondan önce wow demeden önceki cümlemi hatırlıyor musun?
Bugün kahvaltı günü mü? Bütün kızlar kahvaltıya geliyor dedin.
Evet, sonrasında wow demem normal mi sence? Normal değil mi?
Ama zaten o tarafta öyle bir algı yaratılmış. Ben sana geldiğim zaman diyorum ki bak dalga geçildi bununla diyorum. Ben bu ruhta bir insanım diyorum.
Geçsinler, ben yedim mi? Yedim mi?
Sen bunu sana söylememe rağmen üstüne gözleye wow dediğin zaman gözlemesine.
Ben yedim mi?
O zaman ne oluyor biliyor musun?
Ben yedim mi?
Öbür tarafa bu görüntülerde verildiğinde
Ben yedim mi? Sen insanlar bir şey desin diye mi bunu getirdin bana ya?
ben insanlar bir şey desin diye getirmedim.
Ha?
İnsanlara güzel gözükmek için mi pijamalarımı giydim ya da yarın öbür gün bir dakika evlenirsek evde ben bu şekilde bir insan olacağım sana göstermeye çalışayım.
Onlar ne düşünüyor diye mi yapıyorsun yani? El alem ne der diye mi yaşıyorsun Merve?
Niye el alemi düşüneyim? Bana ne ya? Ben evlenince bir şey söyleyeceğim.
Düşünmüyorsan niye onların tepkisini şu an önemsiyorsun?
Ben evlenince el alemle beraber mi yaşayacağım evimin içinde ya?
Ha? Bağırma. Niye o zaman bağırma diyorum sana.
Ama yani yükseltiyorsun, yükseltiyorsun, bakın bağırma diyorsun. Nasıl bağırmadan anlatabilirim ya?
Bana bağırmaya devam ettiğin sürece seninle konuşmayacağım.
O zaman lütfen germe beni bak sakin bir şekilde anlatıyorum.
Bak ben sana cümle kuruyorum. El alem ne der?
Ben sana diyorum ki
Beni dinleyeceksin artık, yeter.
Şimdi bugün Akın'la Merve bir tartışma yaşadılar. Daha doğrusu Merve kendi kendine bir tartışma yaşadı. Çünkü Akın'ı hiç konuşturmadı. Merve bıdı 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 nefes almadan konuştuğu için renkli bir insan, <laughs> renkli bir karakter açıkçası anlayamadım. Akın'ı da orada bir kelime ettirmedi Akın'a karşı da. Vallahi herhalde ileride yarın bir gün Akın'la Merve evlense Merve Akın'ın beyninden bir salata yapar diye düşünüyorum. Mesela yani senin bu hoşuna giderse beni kızdırır. Anladın mı? Yani şu tepki senin hoşuna giderse ben kızarım sana. Ne senin hoşuna giden?
Ama öyle de.
Şey mi? Ben Merve'den daha güçlüyüm mü?
Hayır. Ne alaka şu an?
Ona verdiği tepkiye gülmen, senin Merve'ye tepki vermen.
Evet gülüyorum. Çünkü iki tane bir şey var ortada. Onunkisi değil benimkisi beğenilmiş.
Tamam ama tamam ama bu seni ne ilgilendiriyor?
Bu. Çünkü kendisi yaptığı şeyin çok normal, çok güzel olduğunu iddia ediyordu.
Benimle oturuyorsun.
Öyle değil.
Benimle oturuyorsun.
Seninle oturuyorum ama herkesle de aynı evde yaşıyorum.
O zaman gözünde, kulağında şu an benimle olacak.
Ben o kızla aynı evde yaşıyorum. Benim gözüm kulağım sende zaten şu an.
Şu an o kızla aynı evde. Ha, o kızla bak, o kızla aynı evin içinde olduğun zaman o zaman ilgilen. Anladın mı?
O zaman ben hiç buraya gelmeyeyim Berker.
Hayır canım, benim yanıma gelmişken benimle ilgilen. Kötü bir şey mi istiyorum senden?
Seninle ilgileniyorum zaten. Ben kimseyle ilgilenmiyorum.
Ama benim yanımdasın, kulağın başka yerde. Bunu istemiyorum.
Duyuyorum ister istemez. Sen de duyuyorsun.
Bunu istemiyorum ama ben ilgilenmiyorum duyduğum halde.
Canım.
En azından portakal limon getirmedim kimseye.
O değil ki.
Ya da göndermedim.
Bak benim anlatmaya çalıştığım o değil ki. Sen çok farklı bir şey anlıyorsun.
Ya da birebir muhataplığım yok kimseyle.
Sen çok başka bir şey anlıyorsun. Benim anlatmaya çalıştığımı.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, doğru bir şey anlıyorum.
Bak sana, hayır sana diyorum ki bak insanlarla tartışırsın, tartışabilirsin.
O da hiçbir şey demiyor zaten şu anda.
Birilerini sevmek zorunda da değilsin. Ama benim yanıma gelmişken gözün, kulağın, ağzın, <laughs> burnun bende olmalı. Şimdi sen, ben buradayken kulağın başka yerde olsa o zaman ben derim ki hiç konuşmayayım o zaman, boşuna konuşuyorum derim.
Biraz ıspanaklı gözleme yer misin? Gereksiz yükseliyorsun çünkü şu anda yine.
Yükselmiyorum, seninle konuşuyorum. Neden sana rahatsız... Yükseldim mi? Sen benim yükselmemi gördün değil mi?
Kavga edeceğiz şu anda.
Hayır, kavga etmeyeceğiz. Sadece sana bu konudan duyduğum rahatsızlığı anlatmaya çalışıyorum.
Benim yaptığım işi de beğenilirse ben onları dinlerim belki.
Ben beğenirim, tamam ben beğenirim.
Tamam sen beğendin ama onlar da oradan beğendiğini dile getiriyorsa evet dinlerim.
Tamam ben beğenirim. Tamam ben beğenirim. Bu bak şunu anlatmaya çalışıyorum sana Gözde.
Neyi?
Sana şunu anlatmaya çalışıyorum. 10 defa sana bunu söyledim. Benim yanımdayken gözün kulağın bende olsun. Beni dinle. Başkalarını dinleme. Kötü bir şey mi istiyorum senden?
Duymayayım yani oradan bana bir iltifat geldiğinde.
Bu istediğim, hayır, sana kimse iltifat edemez. Burada sana biri iltifat edecekse ben ederim zaten.
Niye yemek yaptım buna iltifat ederler?
Senin yaptığın yemeğe ben iltifat edebilirim. Burada benden başka kimse sana iltifat edemez. Gözde. Sen benim rahatsızlığımı anladın mı? Neden rahatsız oldum, sana niye böyle tepki verdim anlayabiliyor musun? İdrak edebiliyor musun beni?
Ediyorum.
Tamam. O zaman ona göre davran.
Peki. Ben gidiyorum. Afiyet olsun sana. Bugün Berker'e ıspanaklı gözleme yaptım. Aslında o gözlemeyi yaparken Merve'nin de kahvaltı tabağı hazırladığını görmüştüm. Erkekler evine gitmeden önce hiç böyle bir savaş yaşanacağını düşünmemiştim. Erkekler evine girdiğim andan itibaren bizim kahvaltılarımızın yarışı başladı. Tabii ki de galip olan benim kahvaltı tabağımdı. Akın da buna onay verdi. Sonra Akın'la Merve'nin arasında sırf bu yüzden bir kavga, gerilim yaşandı. Onların ne yaşadığı beni hiç ilgilendirmiyor ama bu durum ben ve Berke'ye de yansıdı. O yüzden Merveciğim, ben sana ders verecektim ama artık onu da kaybettin.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.